Bak şimdi ne yapacağım abi, hazır mısın?
Ne yapacaksın? Anam lan oğlum ne yaptı, suya düştük. Allah.
Yılbaşı hediyesi olarak bana motor mu aldın? Ben de demiştim abişim bana hediye almadı. Bu pinti yine böyle mi yaptı demiştim ama harbiden yani helal olsun sana abişim benim.
Evet Efe, sana yılbaşı hediyesi olarak motor aldım da sen bana yılbaşı hediyesi olarak ne aldın acaba?
Kendimi verdim işte, ben doğdum ya, işte sana yılbaşı hediyesi.
Açıyorum o zaman yılbaşı hediyemi Efe. Hop. Oğlum. Oha! Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kardeşime yılbaşı hediyesi alacağım. Biliyorsunuz ki yeni yıl geldi. Ama yani birazcık geç kaldık arkadaşlar. Ama olsun yani. Bu da işin sürprizi olacak. Şimdi hani birazcık yılbaşının üstünden geçti ya birkaç gün. Efe bu hediyeyi hiç beklemeyecek. Beklemediği için de çok güzel olacak bakalım. Şimdi arkadaşlar siz de yorumlarda tahmin edin bakalım benim ne alacağımı. Ona göre arkadaşlar ne alacağım? E, hanginiz bilecek? Şimdi öncelikle Teknosa'ya gireceğiz ve Teknosa'dan ne almam lazım? Bir tane boya almam lazım.
Kaan Bey hoş geldiniz Kaan Bey.
Evet, merhabalar merhabalar. Ya benim bir tane mavi boya ihtiyacım var da.
Aa, masanın üstünde var, bakın sağınızda, hemen onu alın şöyle.
Aa tamam, hemen de buraya koymuşsunuz. Benim için mi koydunuz? Sağ olun vallahi kralsınız ya.
Allah kaynananızı seviyormuş Kaan Bey.
Şöyle tamamdır. Aldım, siplereyim mi? Sizin üstünüzde bir.
Yok Kaan Bey, olur mu öyle şey ya?
<laughs> Ya
Benim üstümde niye tanıyorsunuz? Maviye boyanırım.
şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Tabii ki de size sıkmayacağım bunu. Zararlı. Bir yere daha uğrayacağım arkadaşlar. Tamam, şimdi nereye gitmemiz lazım? Şuradan benzin istasyonuna gitmemiz lazım. Arkadaşlar bence siz yavaştan bir bilmeye başlarsınız artık ne alacağımı. Şöyle benzini de bir toplayalım. Tamam. İşte bu. Benzinimizi de aldık. Boyamızı da aldık arkadaşlar. Sizce ne almış olabilirim? Yorumlarda yazın. Eğer siz yorumlara yazdıysanız arkadaşlar artık söylüyorum. Araba alacaktım normalde. Ama Efe arabayla kaza yaptığı için ben de gidip arkadaşlar Efe'ye bir motor aldım. Bakalım inşallah motorla da kaza yapmaz artık ya. Kaskını falan taksın, dikkatlice kullansın. Merhaba merhaba satıcı.
Evladım hoş geldin evladım.
Ya dedeciğim, senin yerine başka daha genç bir adam vardı burada. Sen babası mısın yoksa?
Benim oğlum, babasıyım ben onun. O eşşoğlu beş kulak gitti Dubai'lere, paraları eziyor. Bana da baktırıyor burayı. Hayırsız evlat çıktı.
Aa şuraya bak, seni burada bırakıp işin başında seni bıraktı. Kendisi tatile mi gitti?
Evet evet, kızlarla partiliyor şimdi.
Vallahi. Neyse, motor kaç para demiştiniz acaba? Ben bu motoru alacağım da.
on bin lira. Zaten bu motor hız motoru değil. Yavaş senin istediğin gibi. Belirli bir limite çıkıyor. Maksimum altmış görüyor.
Hmm.
altmış.
altmışı geçmiyor yani, çok güzel çok güzel, hatta kırkı geçmese daha güzel olurdu da neyse hadi artık o kadar da abartmayalım. Tamam o zaman ben alıyorum bu motoru. Ee, sizin de I B A N numaranız zaten kayıtlı, ben size gönderirim parayı.
Tamamdır evladım. Bir de Efe'nin on bin lira borcu vardı. Onu da verebilir misin?
Efe'nin on bin lira borcum var. Ulan eşek sıpasına bak sen. Ne borcu yaptı o?
Ya buradan araba aldı da lastiklerini yeni sipariş ettirdik.
Jantlar değişti. Onlar için.
Aa, vallahi eşek sıpasına bak ya. Motor kadar masraf yap. Tamam o zaman merak etmeyin, ben size onu da gönderirim. yirmi bin lira değil mi toplam?
Aynen aynen evladım ama dikkatli kullanın bak.
Tamamdır, merak etmeyin amcacığım. Sağ olun bu arada. Ayrılığını görelim. Eh, şöyle maviye de boyadım.
Teşekkürler.
Oh.
Oo, ne güzel oldu, ne güzel, ne güzel.
Deme deme. Şimdi bir de bunun benzini doldurmak lazım. Ya benzini dolu gelmiyor muydu ya, ben mi yanlış biliyorum?
Evet. Ya benzin dolu gelmiyor evladım. Benzin çok pahalandı biliyor musun?
Allah Allah. Eskiden dolu gönderiyorlardı. Şuraya bak ya. Ekonomi çok kötü olmuş arkadaşlar.
Evet evet ekonomi harbiden kötü.
Oy.
He?
Oy vallahi çok güzel oldu. Oy. Şimdi Efe'ye sürpriz yapalım.
Hadi görüşürüz evladım.
Geliyorum Efe. Görüşürüz amca, görüşürüz. Ulan var ya, iyi altmıştan daha fazla basıyor gibi gözüküyor he. Hemen şöyle gidelim bir. Açıl. Açıl susam açıl. Tamamdır. Efe ben geldim. Evin içine kadar gireceğim lan. Hatta dur şöyle yukarı da çıkalım. Efe ben geldim.
Aa, ne oluyor, motorla beni ezmeye çalışıyorlar. İmdat abi neredesin?
<laughs> Efe arkandayım.
Abi.
Ya hep sen mi eve motorla geleceğim? Bak bir kere de beni böyle evde görünce şaşırdın tabi.
Olmuş kendine yeni motor mu aldın?
Efe saçmalama. Bu motorun rengi ne?
Mavi.
Benim rengim ne?
Yeşil.
Sence ben mavi motora biner miyim?
Bilmezsin.
Yani normalde binerim de almam yani kendime. Bunu sana aldım.
Oha İlayda'ya mavi motor mu aldın?
Ya İlayda diyor. Allah'ım yarabbim. Sana alabilirim yani.
Oha abi, mavi motor mu aldın?
Evet Efe, sana mavi motor aldım. Bin bakayım şuna. Aa.
Oo, abi sen de binebiliyor musun arkasına?
Aa, aa bindim valla.
Oo, abi.
Götür bakayım nasıl süreceksin.
Hadi bismillah. Ha, şöyle bir dakika. Ha, şöyle şuradan şöyle.
Aman dikkat et, dikkat et. Bakıyorum da yılbaşı şapkalarını hala çıkarmamışsın.
Abi sen de çıkartmamışsın.
Ya <laughs> ben de çıkarmadım. Ne kadar çok ortak yönümüz var.
Evet abi bakayım şöyle bir, bir test yapacağım bekle.
Efe bu o kadar da hızlı gitmiyor, haberin olsun.
Niye?
Ee, çünkü kaza yapıyorsun sürekli. Kaza yaptığın için hızlı sevdiğini bildiğim için kıstım.
Doğru doğru mantıklı ama çok iyi motor. Oho.
Vallahi güzel. Allah başım dönüyor. Ne yapıyorsun?
Abi çok iyi motor almışsın var ya. Şey motor yani buralardan falan çıkıyor bayağı iyi.
Tabii her şey hızlı demek değil. İstediğin yere gidebilmek daha önemli bence.
Evet abi ben bununla kamp yaparım. Kamp motoru almışsın. Dağ motoru.
Ya. Ulan kampa mı gitsek? Bak kamp dedin canım çekti.
Oo abi o zaman kampa gidelim. Ama kamp eşyalarımız evde.
Olur olur. Vallahi o eşyalar nerede? Bu arada eşek sıpası.
Efendim abi.
Senin arabacıya borcun varmış galeriye. on bin lira.
Ee, Ben ona demiştim abişim halletmeyecek ben halledeceğim diye. Niye sana söylüyor ki?
Vallahi ne bileyim, onun parasını da göndereceğim yanında. Vallahi billahi ara şey motor kadar para.
Abiş çok teşekkür ederim. Yılbaşı hediyesi olarak bana motor mu aldın? Ben de demiştim abişim bana hediye almadı. Bu pinti yine böyle mi yaptı demiştim ama harbiden yani helal olsun sana abişim benim.
Evet Efe, sana yılbaşı hediyesi olarak motor aldım da sen bana yılbaşı hediyesi olarak ne aldın acaba?
Kendimi verdim işte ben doğdum ya işte sana yılbaşı hediyesi.
Vallahi çok güzel bir hediye. Allah'ım ya. <laughs>
Abiş tamam hadi ben kamp eşyalarını, hatta sen sen mi gideceksin kamp eşyalarını almaya, ben mi gideyim? Sen gitsen abiş kamp eşyalarını iki dakika almaya. Ben de hemen arkadaşlarla motoru inceleyeyim.
Yoksa bana gizli bir sürpriz falan mı yapacaksın, sürpriz hediye?
Yok abiş vallahi almadım ki hediye.
Al işte ya. <laughs> Neyse, hediye istemek zaten ayıp olur, o yüzden istemeyeceğim. Hadi ben gidiyorum.
Abiş nereye gidiyorsun? Kamp eşyalarını evin içine alacaksın ya.
Kamp eşyaları evin içinde var mı? En son siz onları parçaladınız diye hatırlıyorum.
Yok yok abiş vardır vardır. Sen git kamp eşyalarını al, ben de arka, ben de bunu inceleyeyim.
İyi tamam, hadi bakalım. Motoru incelesen ben de kamp eşyalarını alayım geleyim, tamam.
Arkadaşlar şöyle bir size motoru şöyle yakın çekim göstereyim. Wow, tam bir kalite, lastikleri, egzozu.
Ee, sevdin değil mi lan kerata?
Evet abi sevdim. Arkadaşlar abim hazır bunlarla uğraşıyorken ben de arkadaşlar abime hediye aldım tabii ki de arkadaşlar bu arada yani. Almaz mıyım sizce? Aslan abişime yani her zaman hediye alınır. Arkadaşlar hatta kargoyla söyledim, berbere söylemiştim arkadaşlar. Şöyle hediyemiz de bu yeşil kutunun içinde yani. Şimdi gidelim arkadaşlar, orada dağ şeyinde e, yani kampta abişime bu hediyeyi vereceğim. Abi hazır mısın? Hediyesini verelim.
Efe sen kendi kendine mi konuşuyorsun, ne yapıyorsun?
Abi arkadaşlarla konuşalım. Atla atla gidelim. Hazır mısın?
Bak bak, çadır aldım. Sonra kamp ateşimizi aldım. Burada oturmalık şeyler aldım. Mis mis. Izgara da var.
Oo abi yapış yapış bin hadi.
Oba. Hadi bakalım.
Abi gidiyoruz o zaman daha da güzel bir kamp yapıyoruz.
Efe Efe dur dur, bakkala git bakkala.
Niye?
Bakkaldan et almamız lazım. Et almadık.
Doğru doğru tamam et alalım abi, haklısın. Arkadaşlar şöyle abi şimdi gitsin. Hemen al abi eti.
Ee, Efe sana verdiğim kredi kartını hatırlıyorsun değil mi?
Eee kaybettim ben onu. Yok abi yanımda değil.
Lan kredi kartını nasıl kaybettin?
Ya kaybetmedim de yani kaybettim.
Al işte. Aa, kimse yok lan burada.
Kimse yok mu?
Allah Allah, benim yanımda nakit para da yok. Nasıl yapacağız?
İçerideki etleri alsak yani.
Hmm, valla bilmiyorum ki. Şey, o zaman ben Ahmet abi sonradan veririm parasını ya. Allah Allah, nereye gitti acaba? Bir şey çıktı galiba. Oh, alıyorum bir şeyler.
Evet evet abi çok heyecanlıyım ya.
Cips de alayım mı?
Al abi al, hepsini yeriz. Fena fena.
Eh, şöyle içecek de alayım. Tamam. Geliyorum Efe.
Gel abi gel. Atla.
Oğlum dur, sakin kullan. altmış giden motorla bile hız yapıyor ya.
Bak şimdi ne yapacağım abi, hazır mısın?
Ne yapacaksın?
Anam. Lan oğlum ne yaptı, suya düştük.
Suda da gidiyor abi, suda da gidiyor, merak etme.
Allah. Ne yapıyorsun?
Ha. Abi işte ara şey motoru test ediyorum. Hop.
Oy oy maşallah her yere gidiyor he.
Abi canim ne sandın? Burası iyi bir kamp alanı bence.
Ha, şu karşıya geçebilir misin <laughs> motorla? O kadar değildir herhalde ya.
Karşıyım. Geçerim abi, niye geçemeyeyim, sen rahat ol. Sen hazır mısın?
Harbi geçer misin?
Geçerim tabii ki de abişim benim, sen iste yeter ki.
Ha, buradan geçti. Ben derinden diyordum.
Ha, derinden o kadar değil abi yani. Yeni aldığımız motoru berbat etmeyin.
Aa, güzel güzel, helal olsun. Tamam, seni denemek için, test etmek için yapmıştım. Şimdi bir yerde duralım. Tamam.
Evet.
Şimdi önce bir çadırlarımızı nereye koyalım?
Abi yani bence şuraya bir yerlere koyalım. Şunları ben bir hemen kırayım abi. Üzerinden şöyle hop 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 hop. Oh şöyle temizlensin şu çimenler.
Şöyle kendi çadırımı koydum. Senin çadırını da yanıma koyuyorum.
Evet abi.
De, tamam.
Oh.
Kamp ateşinde şöyle koydum.
Tam buraya koy.
Oh şöyle ızgaramız da tamam. Nerede etler? Eh, etleri de koyalım üstüne.
O zaman ben de sana şunu vereyim. Hop.
Anam. O nereden çıktı?
Ya sen bana hediye alırsın da ben sana almaz mıyım? Kaan Style.
Hani hediye almamıştın bana? Hani yoktu?
Ya işte öyle andırırlar adamı.
Vay, bakalım ne almış arkadaşlar. Hadi açıyorum o zaman yılbaşı hediyemi Efe. Hop. Oğlum. Oha. Lan bu Star Wars'ta izlediğim kılıç.
Evet, lazer kılıcı aldım sana abi iş.
Alo. Uh, uh, işte bu. Oğlum çok fena lan. Oy, işte bu. Tam savaşçılara layık.
Tabii canım. Etler pişti, al bakalım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Abişime de lazer kılıcını aldığım için abişim de çok mutlu oldu. Sağ ve sola çıkamayı unutmayın. Ortadan kapatmayı. Sağ ve sola çıkamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Alem hepinize görüşmek üzere ve...
Bay bay.